Bir vedayı hak ediyoruz diye düşündüm. Beni affet olur mu?
Asıl sen beni affet. Ben, ben de hiçbir şey yapamadım. Kendimi o kadar eksik hissediyorum ki.
Hissetme. Kader diye bir şey var.
Son bir kere göreyim seni.
Çıkamam. Hem zaten görüşmemiz bizi üzmekten başka hiçbir işe yaramaz. Çok mutlu ol Umut. Sen bunu hak ediyorsun.
Sensiz nasıl olacak o?